Yeni bir video herkese selamlar sevgiler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Till the enemy reaches the battlefield.
Evet, bugün kanalda videosu pek olmayan, çok nadir oynadığım bir şampiyonla birlikteyiz, Lancelot.
Deployed.
Lancelot oynamamamın sebebi mobilden değil de bilgisayardan oynadığım için skill'lerin antin kuntin yerlere gitmesinden kaynaklı arkadaşlar.
Become one with the sword.
Yani mouse'la kontrolü zor bir şampiyon benim için. O yüzden oynamıyordum. Dedim bir alayım. Hazır yan hesaptayız. Oynayabildiğim kadar artık oynamaya çalışacağım sizler için. İsteyen de vardı zaten fazlasıyla.
For my beloved Odette.
Ama burada bir sıkıntı var. Şimdi takımda dolaş yok. Yani enteresanlar. Takım dolaş yapmıyor.
They seem so flawed to my
Şunu alalım biz.
Launch attack.
perfect soul.
İkisini de çekeyim de. Adamlar dolaş yapmıyor bu liglerde ya. Efsane liginde bile hani dolaş almayı bilmeyen arkadaşlar var.
From the darkness shine
Backup.
Hani nasıl dolaş almıyorsun? Hayret ediyorum yani. Madem almışsın Kaja'yı, milleti niye gold'dan düşürüyorsun? Enteresan, enteresan tipler var arkadaşlar.
Many wield swords, but I am the only sword master.
Yok değil. Bak adam benim ormanı çalıyor. Hukuna mukuna hukuna pukunaya bak sen. Kovmayın adamları, bir gelseydik. Oho. Chat bu arada beğeni atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım.
To be a hero, I had to sacrifice my love.
Sanki birileri gelecek. Tamam, tankları geldi. Tanklarını güzel bir giriş yaptık. Tankları bu arada maviyi çalmış galiba. Öyle bir şey gördüm orada ama. <laughs> Oğlum maviyi bırakın lan. Ayıp değil mi lan, Ferhat abinizin mavisini alıyorsunuz. Terbiyesiz adamlar ya.
Initiate retreat.
Aslında hero güzel. Elimi mouse'tan bu hero'ya alıştırsam çok fena güzel olur.
An admirer wrote me a sonnet.
Request backup.
It would hardly rhyme.
Yani Lancelot çok tercih edilen bir şampiyon aslında ama son dönemlerde sadece kullanılmıyor. Ondan dolayı sıkıntı. Yani çok CT'si var kahramanın ya.
My sword thirsts for blood.
Unstable network.
Gerçekten bayağı bir CT'ye sahip kahraman.
Ha!
Saber'ıdır, Kufra'sıdır, Akai'si, Franco'su, Cart'ı, Curt'u. Yani bayağı bir problem içeriyor.
Taste this.
Kanka ben bunu kestim zaten. Gelmene gerek yok.
Ally has slain the turtle.
Justice served.
Hemen şöyle topuklayalım. Çakala bak nasıl üzerime vuruyor.
Odette.
Böyle atlamayı nereden öğrendin?
Odette.
Evet, bu arada beğeni atmayı unutmayalım. Bakalım bak bak. Beğeniler çok önemli. Beğeni atmazsanız üzülürüz. Hadi kessin onu. Haydi Kaja, yaptın onu. Helal. Baba bu adamlar oynuyor ya. Şimdi şu midden Louis'yi düşüreceğim de fiskisi ha, güzel.
Ha! I won't let my blood be spilled on.
Oy, Q nereye gitti gördünüz mü?
Ally has been slain.
W nereye gitti gördünüz mü? Bir tık kör olma etkili bir gameplay yaptım size.
Let me hear your applause.
Initiate retreat. Killing spree. An ally has been slain.
Tamam güzel, bunu da öldürdük. Abi şu an gold'umuz oldukça iyi yani. Geleni geçeni doğatlarız diye düşünüyorum.
Launch attack.
Ay, Q'yu kaçırdım.
No sympathy
Q kaçırdım. Q kaçırdım.
doer.
<laughs> Q'yu kaçırdım. İşte bak böyle oluyor işte. Bazen istediğim gibi gitmiyor. <laughs> Bazen böyle Q'yu pazara atabiliyoruz abi.
In me, a tiger sleeps.
Yani bazı skill'lerde otomatik basmak zorunda kalıyorum. Minyona falan gidiyor. Olmuyor yani.
An enemy has been slain.
Ah ne güzel Q gitti be. Saldır lan.
Upon the darkness shines my blade.
Oğlum saldır lan, korkma lan. Ya. Adam korktu dayı. Bu beni üzdü. Build'ime bakayım. Güzel. Build fena değil.
Let me hear your applause.
An enemy has been slain. An ally has slain the turtle.
Neyse uğraşamayacağım. Güzel. iyi.
Your team destroyed a turret.
Ultisini güzel dodge'ladık adamın. Adam da gitsin bir zahmet. Doge'u attık mı? Attık abi. Babaanne doge'unu yaptık ona. Oo, Helcurt burayı yeni almış. Ya da Javit mi aldı? Ne dersiniz? Kim aldı sizce burayı? Burayı biri alıp topuklamış ama kim aldı? Helcurt ne durumda? 0-1. Çok iyi. Helcurt aşağıda muhtemelen. Şuraya gittiler.
Has been slain. Request backup. Your team destroyed a turret.
Justice served.
W'yu kaçırdım. Bak bu sefer de W pazara gitti. Nasıl ama? Oo, Java da buraya gelmiş.
Not ready.
I have no Simply despair.
Abi şöyle minyonlardan sıyrılalım.
An enemy has been slain.
Şöyle kaçalım. Adamı kesmeye çalıştım elimden geldiğince de olmadı. Alev atışı geldi. Aslında zevkli karakterdi işte. Elimin alışması lazım. Orada belki çok daha iyi gameplay'ler yapabilirdik ama Game pilavımızı olmadı.
Ult is ready.
To be a hero, I had to sacrifice my love.
Ultiyi atabilirim. Yani ultiyi atsam şöyle daha iyi olabilir.
Justice served!
Oret niye ölmedi lan? Allah Allah, gerçek hasar vuracaktı ama vurmadı. Ya da yetişmedi. Çok bir şey bıraktık orada. Louis çok tehlikelisin kardeşim. Beni üzüyorsun.
Killing spree.
Şunu atalım. Zaten bunlar Turtle'a gelmiyor. Rahatlıkla alırız.
An ally has been slain.
Bir Turtle daha çekelim takıma. Abime bir yarım çek. Yarım Turtle.
Enemy double kill.
Oo, adam double kill atıyor moruk. Bak bu böyle olmaz.
Odette. Beautiful Odette.
Odette diyor, beautiful Odette diyor. Olan bize oluyor moruk.
An ally has slain the turtle. Initiate retreat.
In me, the
Monster kill. Launch attack.
Oy, az daha kesemiyordum oğlum. Bu adamın alev atışı bitmiyor ha.
Your team destroyed a turret.
for my beloved Odette.
Legendary.
Güzel.
Double kill.
Abi gelene şabalak şubalak vururum şimdi kafasına.
Your team destroyed a turret.
Aha. Başıya geldi.
Won't let my love on those very.
Başıya başını kaşıya.
Unstoppable. An enemy has been slain.
Kaç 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 kaç. Zaten skill atamıyoruz, kaç.
Game.
Adamlara bak, yılan gibi vuruyorlar. Oo, yine onu yedi.
Some admirer wrote me a sonnet.
Monster kill.
Kim geliyor lan o?
Launch attack.
Rhymes.
Oğlum onun için niye şey bastınız lan?
Your team destroyed a turret.
Neyse, burada beklemenin bir mantığı yok.
Many wield swords.
Shut down. Legendary. Double kill. Ult is not ready.
My sword serves.
Triple kill.
Oo bak bak.
Aa manyağı atamadım. <laughs> Ya vuramadım ya. Abi şu adama ne zaman yaklaşsam alev atışını kafama çakıyor ya. O kadar vakit geçiriyoruz demek ki alev atışını atıyor bize. Ama yine de iyiydi yani, çaktırmayın şimdi. <laughs> Yani hiç Lancelot oynamadım. Bak YouTube'da bir masa üstünden girin. Lancelot yazın videolar kısmına, sağ tarafta arama butonu var. Oraya Lancelot falan yazın. Bakalım kaç tane videosu varmış. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Yani belki 5 tane vardır ya. 7 yıldır kanal aktif. Hadi 6-7 ay ara verdik falan, bir şeyler oldu. Hadi 6 yılda ya. 6 yıldır kanal aktif ve bu kadar video arasından, 3000 video arasından 5 Lancelot. Abo. Daha Ling falan da oynayacağım arkadaşlar. Bu hesabı mistik yapana kadar bu hesaptayım. İşte geçen Ling, Mink, işte başka istediğiniz hero'lar varsa yan kanalda zaten troll videolar atıyoruz biliyorsunuz. Orayı da takip edersiniz, sevinirim.
From the darkness shine.
Lord'a gerek yok. 12'de alacağız Lord'u. Zaten çok öndeyiz şu an. Oy, double combo. Şöyle bir triple'ımızı alalım, yolumuza bakalım. Hadi bakayım. Dil çıkartma. Terbiyesiz adam. Javi'ye bak, tam çılgın ya. Lan lan gidemedim. Abi bu kadar talihsizlik olmaz ama ya. Ulan bir ulti atamadık arkadaş. Ulti atsam çıkacağım, çıkamıyorum. Bu nedir ya arkadaşlar? Şey var ya, bırakın lan beni. <laughs> Onun gibi oldu. Bruno'ya bak, adamları dövüyor valla. Abo çok kaşındık, bir gordumuz kaldı arkadaşlar. Nerede lan bu gord? Gord'u açamıyorum ha. Nicolas et 3311. Nokia gibi mübarek. Nokia çift 30 çift 0 muydu? 33 10 vardı. <laughs> 11 çift 0 vardı. <laughs> Ey gidi 90 nesil bilirsiniz. O lorda biri mi vuruyor? Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Ayıp değil mi lan ona lorda vuruyorsunuz? Kim vuruyor lorda? Delik deşik ederim ha.
Some admire Meropius.
Kal lorda.
Pity Hardly rhymes.
Alev atışı hazır mı? Yin. <laughs> Yin alev atışıyla girmiş. Nice hocam. Abi Yin var ya, bu oyunu çözmüş ya. Alev atışlı falan oynuyor yani.
To be
Siz hiç alev atışlı Yin oynadınız mı?
Ally has been slain.
sacrifice my love.
Evet, takımımız satıyor Lord öncesi. Geçen videoda bahsettim. Şu Lord öncesi şu maçları satmayın dedim. Demedim mi chat? Siz söyleyin.
Backup.
Odette, beautiful.
Shut down. An ally has been slain.
Bu niye ölmüyor lan?
Double kill. Triple kill.
Adam inatla ölmüyor moruk.
Attack the Lord.
Oğlum Attack the Lord da Helcurt da burada. Helcurt bak şurada bekliyor.
I have no sympathy to spare for doers.
Dil çıkartma terbiyesiz adam. Aa, Helcurt'a bak. Helcurt yukarı gitmiş.
Launch attack. Our turret has been destroyed.
Ulan dolaşsız oyun bitireceğiz neredeyse ya.
Our turret is under attack.
Lan lan lan.
Down.
Ana.
An enemy has been
Adam ağzımızı yüzümüzü kırdı.
shut down.
W'ye basamadık karanlıktan. Böyle bir şey var mı ya? Adam ne vurdu moruk bize?
Slain. An enemy has been slain.
Oo, Bruno Reis Lord'la birlikte yardırıyor. Mesela Lord'u aldıktan sonra orada ölmem pek iyi olmadı arkadaşlar. Çünkü Lord'u satmış oldum bir yandan. Çok mantıklı olmadı yani o hareketi yapmam. Evet, bakalım kuleye kitleme olayları nasıl gerçekleşiyor.
They seem so flawed in front of
Evet, Bruno kuleye kilitledi. Bruno oyunumuzu bitirdi. <laughs> O hatayı yapmayın mesela, bak benimki yanlış oldu. Ben çok öndeyim diye gaza geldim.
Victory!
Ya adamlar hepimizi öldürseydi, böyle takım dağılsaydı. Ya çok sıkıntı. <laughs> Dikkat etmek lazım. Evet, bu da yavaş yavaş efsane 4'e doğru geliyor arkadaşlar. Videolarla bunu da efsaneye doğru, mistiğe doğru atacağız zaten. Zafer serisini de yapmışız. Gayet iyiydi bence.